Evet, mevsimimiz soğuk aylarımız, kış aylarımız. Bu nedenle de bu mevsimdeki sebzelerimizi, meyvelerimizi göz ardı etmememiz lazım. Bu videomuzda da sizi kivi ile tekrar tanıştırmak isterim. Çünkü kivi ne kadar da güzel bir besinimiz, meyvemiz olsa da bundan biz belki yeteri kadar istifade etmiyoruz veyahut da hangi alanda istifade etmemiz gerektiğini de bilmiyoruz. Bizi özellikle ilgilendiren romatizma hastalarımızdaki veyahut da işte ankilozan romatoid artrit hastalarımızdaki bir kısım problemlerdir. Kivi meyvemiz özellikle içerisindeki zeaksantin, lutein gibi bir kısım maddelerle bu çok güçlü antioksidanlardır. Aynı zamanda da A vitaminimizin oluşmasında destek sağlayan maddelerimizdir. Bunun için de bu vitaminimizin ortaya çıkması için bu kivinin tüketimi çok ciddi önem arz etmektedir. Aynı zamanda da retina üzerindeki bir kısım problemlerin giderilmesinde de ön ayak sağlayaraktan vücudu destekleyen bir meyvemizdir. Göz problemi olan, üveiti olan veyahut da buna yatkınlığı olan romatizma ve altyapıdaki enflamatuar süreci olan hastalarımızın tüketmelerini istiyoruz. Özel tavsiyemiz şudur ki geç saatlere meyve bırakılmaması lazım. Yani bizim artık istirahate çekildiğimiz o akşam saat 8'den, 9'dan, 10'dan sonraki saatlerimizde meyve tüketimi doğru değildir. Çünkü o saatteki tüketilen meyvelerimiz hiçbir şekilde pozitif etki oluşturmayacaktır vücudumuzda. Bu nedenle de günün birinci yarısında, ikinci yarısında akşam saatine kadar herhangi bir saatte tüketimini sağlamaları önemli olacaktır.